Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa.
Merhaba arkadaşlar. Bugün röportaj yapmak için Niğde'nin Yakıcık Köyü'ne geldik. Bizi burada misafir ettiği için Büşra Sarı'ya teşekkür ederiz ilk önce. Röportaj yapmaya geçmeden önce bir sözle başlamak istiyorum. En çok yaşamış olan değil, uzun seneler yaşamış olan değil, hayatını anılarıyla yaşamış olan insandır. Şimdi röportajımıza başlayabiliriz.
İyi.
Tamam. Nasılsınız, iyi misiniz teyzeciğim?
Şimdi şükür kızım iyi. Ayağımızın üstündeyiz işte. Kendim pişiriyorum, koyuyorum. O kızım da geliyor, yardım ediyor.
Hı hı.
Onlar yardım ediyor işte, biz de yiyoruz. Hasta altımızda.
Ne zamandır bu köyde yaşıyorsunuz?
Ben de kaç senedir, kaç sene oldular?
70 sene burada.
70 senedir bu köydeyim.
Kaç çocuğunuz var? Kaç yıllık
10 tane
10.
evlisiniz?
çocuğum var.
Maşallah.
<laughs> 70 yıllık evlilik.
<laughs> 70 yıllık.
He, 70 yıllık evlilik.
Allah herkese <laughs> nasip etsin teyzeciğim.
Baş doyaz.
Sizin gençlik döneminiz nasıldı? Biraz bilgi verir misiniz?
Gençlik dönemimiz iyiydi kızım.
Hı, neler?
Bu çalışır gelirdi, çocuklarla yerdik, didimiz kodumuz yoktu, coşkunluğumuz yoktu, iyiydik.
Neler yapıyordunuz?
He.
Ne işler yapıyordunuz yani?
Halı dokurdum.
Ya.
Halı dokurdum.
Çok güzel.
Komşuyla ortakla dokurduk.
Açılan ha.
Bir hafta onda dokurduk, bir hafta ben de dokurdum.
Hı hı.
Halı dokurduk, alır gelirdik, köyde verirlerdi, satarlardı, dokudurlardı
Tamam alıyor değil mi?
Ya.
parasıyla dokurduk.
Çok
Üç kızım vardı. Yazık çocuklarıma niye birini keserdim, halının birini hemen gider çizer sabaha oturdurdum.
ya. Peki sizin zamanınızda ayıp karşılanan ama şimdi normalleşen davranışlar nelerdir? Yani biz olarak.
Hindi iyi, hindi bol, para da bol, nişan da bol, güzel karşılıyorlar, güzel giderler.
Evet.
Bizim o zamanımızda yoktu öyle bir şey. Şimdi benim ötemde torunum nişanında güzel, beş beşti. İyi. Ne şimdi dönem, yaşanacak dönemde biz geçirdik kızım. He, biz geçirdik. Bizimki geçti.
Elime hakaret var.
Peki sizin gençliğinizde yapmak istediğiniz fakat yapamadığınız şeyler nelerdir? Yani neye hasret kaldınız? Ne yapmak isterdiniz?
Okula gideyim dedim, yapamadım. Çoluğumu çocuğumu bir zengin edeyim, okutayım, ilin içine katayım dedim, okutamadım hakıllığına. İşte gördük, gördüğümüzle gittik. Bu yanımızda dursun gitmesin dedik, bu çalışmaya gitti. Biz çocuklarla havasımız kaldı, her şeyimiz öyle.
Peki sadece senin evlenmeden önce neler yapardın yani? Kaç yaşında evlendin?
Abla
Ben 18 yaşında kaçtım.
He. <laughs>
Nişanlamadım. 18 yaşında babamın harmanı vardı, atı tüyütü vardı.
Hı hı.
Bayağı sadır dedik, kıllara iyi giderdik. Oralarda bir hafta 10 gün yatıyla yollardık.
Süte götürürlerdi giderdim. Bostan dikerdik karpuz diller, onları görürdüm. Ben dağda taşta babamın tasında gezer yürüdüm. Okula niye gitmedim, salmadılar. Yumuş tuttum hanım için.
Okumak ister miydiniz?
Ah, şimdi nasıl canım çıktı da salmadılar. Dayımın oğlundan kalem aldım. Ağabeyimden defter aldım, yazdım da gelince dövdüler. Sen okulu gittin diye yumuş tutturacaklardı. Yumuşun uçun kuzum. Çok havasım vardı da kaldı. Kaldı.
Peki biz gençlere ne tavsiyede bulunurdunuz?
Ne tavsiyede bulunuyorum? Okun, adam olun, bileziğinizi kolunuza takın, dört dörtlük ev olun. Kendinizi kurtarın kuzum. Bizim gibi kör kalma.
Yok.
İşte he.
Peki yani bizde şu anki gençlikte beğenmediğiniz davranışlar nelerdir? Yani neyimiz eksik mesela?
Hiçbir şeyiniz eksik değil. Okurda adam oluverirseniz, kafanızı taşır da bileziği takarsanız dört dörtlük olursunuz. Hiçbir şeyiniz eksik değil kuzum. Sıhhatiniz yerinde. Okuyorsunuz güzelce. Bir eksiğiniz yok kuzum, eksik bulacak. Şu eksiğin desem güzelsiniz. İyi.
Teşekkür ederim.
İşin telaşınız, güzel okursunuz. Ne güzel. Doktor olun, öğretmen olun, hepsi olun.
Zaten öğretmenlik okuyoruz biz inşallah.
İnşallah olun.
Atanırsınız.
Ne olursanız güzelce okun.
Evet, inşallah.
Dört dörtlük şeyinizi geçirin. Biz kör kaldık.
Peki en kötü mesela gençliğinizde hatırladığınız en kötü anınız ya da en iyi anınız nelerdir? Yani ne anlatırdınız şu an mesela en iyi?
En iyi anlatımız 4-5 kişi kız sizin gibi bir araya geldi. Okusaydık derdik. Evimiz olsaydı derdik. Yabana görseydik derdik. Köy içinde durmasak derdik. Anlatırdık birbirimize, dertleşirdik.
Ya.
Anılarımız. En iyi şeylerim.
Çok
Çobandı, katardık davarı. Eşya kırtığı yüklerdik. İki çaydanlık tencere koyduk hıbelerin gözüne yiyeceğimizi götürürdük. Yaş yağmur yağdı. Evin altından su akardı. Pırıl pırıl toplardık. Böyle büzüldük çadırın içinde. Bir de kar yağardı, ağzını bastırıp köye koşar gelirdik. Bir rezillerdi de.
şimdi daha iyi tabii.
He, şimdi çok şükür iyi kuzum, hindi iyi. Eski günüm, şimdiki günüm eskiye geçse oynarım da. Şükürler olsun yine de iyiydik he. Aç da kalmadık, açık da kalmadık.
İyi, çok şükür.
Gördük durduk. Çok şükür yedik kuzum. Bu getirdi, biz dedik. Halı dokuduk, hiç parasız neye kalmadık.
Teşekkür ederiz bu röportaja katıldığınız için.
Evet. Sağ ol kuzum, Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Bilebildiğimi söylerim, bilemediğimde koca karı kafası yok işte, gider kuzum, gider anam.
Evet. <laughs> Yok ben.
Gider kuzum, gider.
Merhaba teyzeciğim, nasılsınız, iyi misiniz?
İyi kuzum. Allah şükürler olsun bugünlere, bu aylara. Cem ümmet kuluyla sizi de bağışlasın. Herkesin rızkısını Rabbim verir, herkesi Rabbimizin. Ömrünüz uzun olsun. Allah hayırlı kısmetler olsun.
Peki biraz kendinizi bahseder misiniz? Adınız nedir, soyadınız?
Benim ne idi? Herif aldık, çocuğumuz olmadı işte. Yok bizim bir şeyimiz.
Yaylaya gittik de kardeşim kavnum eski günlerimden babam anam.
Yani ot pişirdik. Ot pişirdik, yayık yaydık, davar sağdık.
Adınız neydi? Makbule teyzeciğim.
Makbule bodu.
Peki gençliğinizde neler yapardınız?
Neler köylerde düğün olanların yemeğini pişirirdim.
Hı. Kaç yıldır bu
Yemek pişirirdik.
Ondan sonra
köydesiniz?
ben doğdum doğalı köydeyim.
Doğru. Kaç yıllık evlisiniz peki?
60.
Maşallah, maşallah Allah. Herkese nasip etsin.
60 sene.
Peki
70'i buldum, 80'e varıyor neredeyse.
ne tür işler yapardınız gençken peki?
Islar dokuduk, kirmen ağardık kuzum, çorap ördük, neler yaptık.
Hmm.
Saman bastık, ekin yolduk, ahır gördük.
Peki sizin zamanınızda ayıp karşılanan ama şimdi mesela bizim tarafımızdan normalleşen şeyler nelerdir?
Ben onları hiç incitmedim onları, desin daha arkadaş. Hepten görevimde bilmediklerini bildirdim, görmediklerini gösterdim. Hiç kimsenin çocuğunu da incitmedim. Düğünlerde yemek pişirdim, ölülerin yemeğini pişirdim.
Yemek yapardı.
Allah kabul etsin.
Herkese yedirdim.
Ya.
Şimdi 20 senedir de götüm üstüne oturdum, burada oturuyor. İş bitti.
Peki gençliğinizde yapmak istediğiniz ama yapamadığınız şeyler nelerdir?
Yapamadığım çok okumadık.
Mesela okudunuz mu? Peki başka ne yapmak isterdiniz?
Her şeyi isterdik ama yapamadık işte diyorum.